Kalıtımın 6. dersiyle devam ediyoruz. Şimdi büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük T, büyük T. Karşısında da büyük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük C, küçük C, büyük T, küçük T. İki bireyi çaprazlıyoruz. Dişi ve erkek bireyi ne yapıyoruz? Çaprazlıyoruz. Fenotip çeşidini sormuş. Genotip çeşidini sormuş. Bu tarz sorularda şunu yapıyoruz. A'ları kendi arasında çaprazlıyoruz. Yani çok uzun. Ben bunu nasıl yapabilirim ki? Çok kolay. A'ları kendi arasına, B'leri kendi arasına, C'leri kendi arasına, D'leri kendi arasına çaprazladığımız zaman istediği şeyi sorsun çok rahat yapabiliriz. A'ları kendi arasına çaprazladığımız zaman şu F1 çıkıyor. B'lerden bu çıkıyor, C'lerden bu çıkıyor. Peki fenotipi nasıl bulacağız? A'lardan gelen fenotipi yazacağız ilk önce. Ya büyük A olur ya da ne olur? Küçük A fenotip dediğimiz zaman.
Evet.
Yani A'lardan kaç çeşit? İki çeşit. Tamam mı?
Evet.
Peki B'lere bakıyoruz. B'lerden tek bir çeşit var. O da ne? Büyük B. Başka bir çeşit var mı?
Yok.
Yok. Peki C'lere bakıyoruz. C'lerden de iki çeşit. Ya büyük C ya küçük C. Ya büyük C'nin dediği olur. Çünkü büyük C büyük C'de, büyük C küçük C'de fenotip olarak büyük C'dir.
Evet.
Bir de küçük C küçük C, o da fenotip olarak nedir? Küçük C'dir. Aynı A'lar gibi. Ondan da iki çeşit geliyor. Büyük D büyük D, büyük D küçük D çıkıyor. Burada sadece büyük D'nin dediği olur fenotip olarak.
Bir çeşit.
O zaman kaç çeşit? Bir çeşit. Çarptığımız zaman kaç çeşit çıkıyor? 4 çeşit çıkıyor. Tamam mı?
Evet.
Bu A'ları bilmeyenler için bir daha hatırlatalım. Nasıl buluyorduk? Büyük A gameti, küçük A gameti mayozda. Bu diyelim ki dişi, dişinin gameti iki tane. Erkeğin gameti ya büyük A gameti ya da ne? Küçük A gameti. Peki F1'e baktığın zaman bunu çaprazladığın zaman büyük A büyük A. Sonra büyük A küçük A. Küçük A büyük A ama ilk önce büyük A yazıldığı için büyük A küçük A, küçük A küçük A. Sonra küçük B küçük B ile büyük B büyük C. Bunun tek bir çeşidi var. Küçük B. Tek bir çeşidi var. Büyük B. Çaprazladığımız zaman çıkıyor büyük B küçük B. A'larla C'ler aynı mantık. D'lerde ne? Farklı. D'lerden de büyük D, büyük D küçük D. Zaten bir kural vardır. Birisi heterozigot, birisi homozigotsa F1'de aynı ataya benzer bireyler oluşur. Bak aynısı oluştu, gördün mü?
Evet.
Şunda da hep aynısı. İki tarafta heterozigotsa bir tane homozigot baskın, iki tane heterozigot baskın, bir tane homozigot çekinik oluşur. O zaman bir daha söyleyelim. Fenotipi nasıl bulduk? Buradan iki çeşit. Ya büyük A'nın dediği olur ya küçük A'nın dediği olur. Burada büyük B'nin dediği olur. Çünkü küçük B küçük B diye bir şey yok.
Yok.
Şurada büyük C olur. Bir de küçük C olur. Oradan da iki çeşit. Burada da sadece büyük D'nin dediği olmuş. Ama bu büyük D küçük D neden büyük D'nin dediği oluyor? Çünkü küçük D küçük D olmadığı sürece öyle bir fenotip olmaz.
Evet.
Ondan dolayı tek çeşit. O zaman kaç çeşit fenotip oluşturmuş? 4.
4.
Peki genotip çeşidine baktığımız zaman, şimdi genotip deyince şurada bir A'lar bir çeşit görüyorsun. Bu bir genotiptir. Büyük A küçük A bir genotiptir. Küçük A küçük A nedir? Bir genotiptir. O zaman kaç çeşit çıkıyor? 3. Tamam mı? Burada tek çeşit çıkmış. O da ne? Büyük B küçük B.
Evet.
Tamam mı? İşte bak burada. Peki burada kaç çeşit çıkmış? Büyük C, büyük C.
Büyük C, küçük C. Bir de ne çıkmış? Küçük C, küçük C çıkmış. O zaman kaç çeşit? 3. Peki D'lerden kaç çeşit genotip çıkmış? Büyük D, büyük D. Bir de ne çıkmış? Büyük D, küçük D çıkmış. O zaman ne oluyor? 2 ile çarptığımız zaman 18 çeşit çıkıyor. Anladın mı?
Evet.
Güzel. Peki üçüncü soruda diyor ki büyük A böyle tek harfli veriliyorsa fenotip istiyordur zaten. Büyük A, büyük B, büyük C, büyük D fenotipli birinin oluşma ihtimali nedir? Şurada şu üçü de büyük A'dır değil mi?
Evet.
O zaman 4 ihtimalden kaçı? 3'ü. 3 bölü 4. Peki büyük B'de başka ihtimal yok.
Yok.
Büyük B küçük B bir çeşit. Peki büyük C'de şu 3 tanesi nedir? Büyük C'nin dediği olur.
Evet.
3 bölü 4 yine. Peki büyük D'de 2 ihtimal var. İkisi de ne? Büyük D ile başlıyor. O zaman 1. O zaman oran ne çıkacak? 9 bölü 16 çıkacak.
16.
Peki şuraya baktığımız zaman 4. soruda da bir genotip istiyor. Harfleri böyle ikili veriliyorsa ne istiyor demektir? Genotip istiyor demektir. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, küçük C, küçük C, büyük T, küçük T. Şimdi bu büyük A, küçük A'ya bakalım. Büyük A, küçük A burada kaç tane? 4 bireyden 2 tanesi.
2 tane.
O zaman 1 bölü 2.
Evet.
Peki büyük B, küçük B'ye bakalım. Şurada bir tane var. Gördüm. O da 1. Peki küçük C, küçük C'ye bakalım. 4 bireyden bir tanesi. 1 bölü 4. Peki büyük T, küçük T'ye bakalım. 2 ihtimalde 1'e. 1 bölü 2 çarptığımız zaman ne çıkıyor? 1 bölü 16 çıkıyor.
1 bölü.
Anladın mı?
Evet.
Bu en zor sorulardan bir tanesi çıkabilecek. Bak çok rahat bir şekilde anladım. Ne yapıyoruz? Polihibrit çaprazlama veya çok özellik yönünden çaprazlama tek özellik yönünden hale getiriyoruz.
Evet.
Tek özellik haline getirince ne isterse istese onları yazabiliyoruz. Bir de burada şu önemli. Bazen böyle özellikleri şey verebilir. Yani A ile B burada neymiş? Bağlıymış.
Evet.
Mesela burada da C herkesten bağımsız. D ile de E neymiş? Bağımlıymış. A ile B bağımlı. C, D ile de E bağımlı. Tamam mı? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Soruyu görelim ilk önce. Kaç çeşit fenotip oluşur diyor. Ve parantez içinde ne demiş? Crossing over yok demiş.
Yok.
Crossing over yok. Peki buradan başlayalım ilk önce. Şimdi crossing over olmadığı için A'ları kendi arasında, B'leri kendi arasında yapamayız.
Evet.
Eğer crossing over olsaydı A'ları kendi arasında, B'leri kendi arasında yapabilirdik. Çünkü bağımsız gibi düşünüyoruz. O zaman A ve B'yi birlikte aldım. Çünkü bunlar birlikte bağlı, yani birlikte düşünmek zorundayım.
Evet.
Bu PA atasal bireyin iki çeşit gameti var. Ya büyük AB ya da ne? Küçük AB.
Küçük A.
Şurada ya büyük AB ya küçük AB. Daha sonra bu gametleri çarptığım zaman büyük A büyük A büyük B büyük B. Sonra büyük AB ile küçük AB çarptığım zaman büyük A küçük A büyük B küçük B. Sonra da büyük A küçük A büyük B küçük B. Sonra da küçük A küçük A küçük B küçük B. Burada ihtimalleri gördük.
Evet.
Peki C'lere geldik. C'ler tek başınaydı, bağımsızdı. O zaman büyük C küçük C ile şurada işte.
Karşısındaki büyük C küçük C'yi çarpıyoruz, çaprazlıyoruz. Ne çıkıyor? Büyük C. Ne çıkıyor? Küçük C. Gamet olarak. Büyük C, küçük C. Artık öğrendik. Böyle iki tane heterozigot varsa büyük C, büyük C, büyük C, küçük C, küçük C, küçük C çıkar. Oranlarını da biliyoruz. Peki D'ler de bağlıymış. O zaman onları da ayıramayız. Çünkü crossing over yok demişti.
Evet.
Crossing over yok demişti. Peki o zaman ne yapıyoruz? Büyük D, küçük E, işte şuradaki. Büyük D, küçük E. Karşısında da küçük D, küçük E, küçük D, küçük E var. Bunun tek çeşit gameti oluşuyor. Büyük D, küçük E. Bunda ne oluşuyor? Küçük D, küçük E oluşuyor. Peki F1'e baktığımız zaman, bu ikisini birleştirdiğimiz zaman büyük D, küçük D, küçük E, küçük E. Başka bir şey çıkmaz.
Evet.
Tamam mı? Peki hepsini çaprazladık kendi arasında. Artık benden şunu istiyorduk. Kaç çeşit fenotip oluşur? İlk önce A, B'lere bakalım. Burada iki türlü fenotip var. Nasıl bulacağız onu? Bir büyük AB'nin dediği olmuş. Tamam. Bir de kimin dediği olmuş? Küçük AB'nin dediği olmuş. Yani A ve B'lerden kaç çeşit geliyor? İki çeşit geliyor. Bir daha bakalım. Bir büyük AB'nin dediği olmuş. Tamam. Bir de kimin dediği olmuş? Küçük AB'nin dediği olmuş. Yani kaç çeşit geliyor?
Evet.
2. Peki C'lere bakalım. C'lerden büyük C küçük C, büyük C küçük C ya. Ya büyük C'nin dediği olmuş şu üçü. Ya da ne olmuş? Küçük C'nin dediği olmuş. Gördün mü?
Evet.
Oradan kaç çeşit geliyor?
Yine iki.
Yine 2 geliyor. Peki D'lere bakalım. D'lerde bir büyük D'nin dediği olmuş. Bir de küçük N'nin dediği olmuş. Oradan kaç çeşit geliyor? 1. O zaman kaç çeşit fenotip oluşuyor? 4. Ama ne yokken? Crossing over yokken.
Crossing over.
A ve B'yi ne yapamadık? Bu sefer ayıramadık. Tamam mı? Peki kaç çeşit genotip oluşur diyor. Yine ne yok? Crossing over yok. Peki kaç çeşit genotip oluşur diyor. Genotipleri sayayım. Şu bir genotip mi?
Evet.
Bu bir genotip mi?
Evet.
Şu bir genotip mi? C'lerden kaç çeşit?
3.
3. C burada. Bak şurada. Peki A, B'lerden kaç çeşit? Şu bir genotip mi?
Evet.
Şu ikisi bir genotip mi?
Evet.
Şu bir genotip mi? Oradan A ve B'lerden kaç çeşit oluşuyor? 1, 2, 3 çeşit oluşuyor.
3.
Neden? Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B, büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Bu bir genotip çeşidi. Bu da bir genotip çeşidi. Küçük A, küçük A, küçük B, küçük B ayrı bir çeşit. O zaman A ve B'lerden 3 çeşit geldi. C'lerden kaç çeşit geldi? 3 çeşit geldi.
3.
Peki D'lerden kaç çeşit geldi?
Bir çeşit.
1 çeşit geldi. O zaman bunları çarptığımız zaman kaç çeşit genotip oluşurmuş? 9. Tamam mı? Peki 3. soruda diyor ki crossing over varsa kaç çeşit fenotip oluşur? O zaman A'ları kendi arasında, tamam mı, çaprazlayabiliriz. Biz bunu ezberledik artık. Şu C'ye benziyor aynı.
Evet.
A'ları kendi arasında çaprazlarsak iki çeşit fenotip oluşur. Ya büyük A ya küçük A.
Evet.
Peki B'leri kendi arasında çaprazlayacağız. B'leri kendi arasında çaprazlarsan o da aynı A'lara benziyor. Yani C'lere benziyor.
Evet.
Oradan da kaç çeşit gelir? 2. C'lerden zaten kaç çeşit gelmişti? Ya büyük C'nin dediği olur ya da küçük C'nin dediği olur.
Evet.
Ya büyük C'nin dediği olur. İşte şu.
Tamam mı? Ya da küçük C'nin dediği olur.
Evet.
Oradan da 2 geldi. Peki şeyden kaç çeşit geldi? D'lerden kaç çeşit geldi? Şu büyük D büyük D kendi arasında çaprazlayacağız. Küçük D küçük D ile şunlarla. Bir çeşit geldi. O da büyük D küçük D.
Evet.
Küçük E'lerle küçük E'ler çapraz. Oradan da bir çeşit geldi. Çarptığım zaman kaç çeşit çıkıyor? 8 çeşit çıkıyor. Tamam mı?
Tamam.
Peki en son şu crossing over varsa ya crossing over varsa A'lardan kaç çeşit gelecek? 3. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A A'ların kendi arasına.
Evet.
B'lerden kaç çeşit gelecek? 3. C'lerden 3. Diğerlerinden 1. Toplam 27 olacak.
Tamam.